Ee, senin işin gücün yok mu hiç?
Anlayamadım.
Ne bileyim, okula gitmiyorsun. İşe gitmiyorsun. Böyle sürekli boş boş dolaşıyorsun. Bir de <laughs> kızları takip ediyorsun.
Bu hastalığın bana sağladığı tek ayrıcalık bu.
Anlamadım. Neymiş o?
Bu olayın boyutunu kavradığım ilk gün annemi ve babamı karşıma aldım. Dedim ki bir anlaşma yapalım. Okulu bitirip mimar olduğumu göremeyeceğime göre gereksiz sınav stresi yaşamayayım dedim. Bu yüzden okulu bırakıyorum. Tahmin edersin ki kabul ettiler.
Ee, onlar karşılığında ne istedi?
Can sıkıcı bir sürü tedavi, test, ıvır zıvır. Ha bir de kalp bulurlarsa kalp nakli.
Ya kusura bakma, böyle bir şey sormamalıydım.
Neden?
Ya canını sıktım muhtemelen. İncittim seni.
Merak etme. Kin tutacak kadar zamanım yok.
Ee, nereye gidiyoruz böyle?
Hiçbir yere.
E, beni evde indirmedin, seni bir yere götüreceğim dedim. Sahile geldik, böyle yürüyüp duracak mıyız? <laughs>
Amaç da buydu zaten. Burada böyle yürümek.
E ne oluyor yani sahilde yürüyünce böyle?
Evde oturup Savaş'ı, Melisa'yı olanları umursamıyorsun. Ha benim açımdan soracak olursan hoşlandığım kızla beraber sahilde yürüyorum. Başka ne isterim ki?
Ya of, yeter. Sıkıldım ben bu hoşlandığım kız muhabbetinden.
Şaka. Benim tek amacım senin moralini düzeltmek. Yemin ederim.
Ben moralim bozulunca böyle boş boş sahilde yürümem. Giderim grafiti yaparım. Ne bileyim yalnız kalırım. Başka şeyler yaparım yani.
Ne? Senin gibilerini görünce neden ben kalp hastasıyım diye isyan ediyorum.
Eh, ben de bir nevi kalp hastası sayılırım zaten.
Kalp hastası olman için önce bir kalbinin olması gerek.
Hmm. Üf! Kes şunu ya.
Kalpsiz bir için sağlam bir vuruştu. Sonunda güldü.
Biraz tebessüm ediyorum diyebiliriz. Sen konuşmayı seviyorsun. Savaş pek sevmezdi.
Esas oğlanla karşılaştırılmaya başladığıma göre doğru yoldayım galiba.
Ya bir şey diyeceğim ya. Şu esas kız, esas oğlan muhabbetini keser misin hakikaten? Çünkü canım sıkılmaya başladı ve geriliyorum ve hakikaten basıp gideceğim şimdi.
Emrin olur kalpsiz kız.
Ay. E neyse ya, hakikaten bu kadar lagaluga yeter. Eve gideyim ben artık.
Bir şartla eve gitmene izin veririm. Beni baskette yenersen.
Hiç şansın yok söyleyeyim.
Göreceğiz. Gel.
Göreceğiz mi? Ya sen benim nasıl üçlük attığımı görmedin daha.
Göreceğiz bakalım.
Ya. Gençler!
Müsaade var mı?
Önce bayanlar başlar. Bari bu kadarını bil.
Başla bakalım.
Bu da beş. Tamam mı?
Pes ediyorum.
Bence bundan sonra öğren de gel.
Hiç beklemiyordum desem.
<laughs> Diye yakıştıramadın mı?
Yenerim sandım. Keşke başka bir şey seçseydim.
İzmir'de efsaneydim ben, efsane.
O zaman haksızlık bu.
Sence yenemeyeceğimi bilsem kabul eder miydim? Ya sen niye bu kadar kafayı taktın bana?
Yalnız kalmaman lazım. Birine ihtiyacım var.
O kişi sen değilsin belki de.
Belki de benim.
Birinin bende önemli bir şey var. Benim gidip onu vermem lazım. Sonra görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.